Öğrenciler için kritik bir dönem ama öncelikle size şunu sormak istiyorum. 6 Haziran'da yapılan bu sınav nasıl bir sınav mıydı? Zor muydu? Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği verilere baktığımızda 400-500 puan arasında alan %5'lik bir öğrenci kesim var. Bu normal bir veri midir? Hem sınavı değerlendirmeniz açısından zorluğu nasıldı? Size sormak isterim.
Şimdi tabii sınavın zorluk düzeyi öğrenciden öğrenciye değişir ama ortalama bir bakışla söyleyecek olursak aslında sınavın zorluğu uygun. Yani uygunluğu, bazı sorular zor, bazı sorular kolay şekilde dağılmış olmalı ki bu yıl ölçücülük değerinin çok yüksek olduğu, hani yüzdelik dilimin içerisine giren açısından baktığınızda gözüküyor zaten. Ama bir de tam 500 puan alan öğrenci sayısı 197. Evet 97 ve buradan baktığınız zaman, pardon 97. Buradan baktığımız zaman biz o zaman gerçekten şöyle bir 1000 kişi ilk tam 500 puan alsa mesela, ya bu sorular çok kolay ve ölçücülükleri düşüktü deriz. Bu açıdan baktığımızda sorunsuz bir sınav olduğu çok net gözüküyor zaten.
Peki hocam, şimdi artık öğrenciler ne yapması gerekiyor? Tercih dönemine geçtik. Onlara tavsiyeleriniz nelerdir? Bu aşamada ne yapsınlar?
Şimdi öncelikle öğrencilerimizin okullara başvurarak bu tercihleri yapmaları gerekiyor. Aslında veli kontrolünde, anne baba kontrolünde, öğretmen kontrolünde olması gerektikleri bir yaş grubundalar çocuklarımız. Liselere geçiş sınavında tercih yapacak olan öğrencilerimizin tek başlarına hareket etmemeleri gerekiyor. Tamam ben bunu biliyorum, yaptım, anladım dedikleri anda bile bir detayı kaçırmalarının büyük problem oluşturacağını çok iyi bilmeleri gerekiyor. Tabii zaten önce adrese dayalı alandan tercih yapmadan sınavla alan tercihleri yapamıyorlar. Örneğin burada bile çok teknik bir konuyla karşı karşıya oldukları açık bir gerçek. Bunun için öğrencilerimizin özellikle danışmalarını, anne babaya, öğretmene, rehber öğretmene, okula danışmalarını tavsiye ediyoruz.
Tabii kritik nokta burada öğrencilerin biraz daha hani zaten yaş olarak da